Ve mağazama sonunda beklediğim operatör geldi. Hoş geldiniz hepiniz. Oyunun en iyi operatörlerinden bir tanesi arkadaşlar. Alma sırasında ve sonrasında bir tanesini açıp lak diye direkt maça geçme sırasında. Kaplamayı kullan dedim. Koleksiyona girelim şuradan zınk. Bence siyah açsak gayet ideal olur gibi düşünüyorum. Şöyle şu seviyeyi aç aç aç, yapıştır abi. Yapıştır direkt, seviye meviye bırakma ya. Bir de şu rengi açmamız lazım hocam. Tamamdır. Kaplamayı da kullandık. Hazır mıyız? Hoş geldiniz tekrardan. İyi seyirler. Let's go. Şimdi maça geçtim arkadaşlar. Tabii ki de elimize ejder operatör alacağız ama öncesinde birazcık dın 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 indirmemiz lazım. A'da kimse yok galiba. Aha, A'da kimse yok dedim. A'ya adam geldi oğlum. What the hell fuck lan? Of. Of. Oh. Ona var ya bir çarpsaydı. O mermi ona bir çarpsa. Öldü mü? Combatry Fantasy arıyor galiba. Buralarda ya adam %100 arkadaşlar. Pusuyor bak şurada. Yok burada. Yok şurada. What the hell? 110 vurmuşum Sage oğlum. Enti. Güzel. Bu el almamız çok iyi oldu. Diğer eli çekmeyeceğim. Birinden şerif isterim zaten. Ay tepeye çıkamadım. Biri tepeye çıkıyor. Neyse şerifimiz var ama skinsiz. Anca bu kadar aldık arkadaşlar. Adam da... Oğlum bu video bir operatör videosu değildir. Bu video tamamen bir şerif videosu olmaktadır arkadaşlar. Sadece şerifle oynadım adlı videoya hoş geldiniz hepiniz. Arkadaşlar serisinden bir agresif pikimiz var gibi duruyor. O yüzden buraya geleceğim. Ok attım. Aşağıdan gelen yoktur ya. Oğlum ben şerif bak elimde şerif olsa da vurmuşum yemin ederim. Siz şahitsiniz. Vurmuştum. Neyse güzel. Ejderim benim. Ay satış. Arkadaşlar böyle operatörüm yok, üzgünüm. Para yetmedi. Herhalde aynı yerden gideceğim bu arada. Çünkü buraya çözüm bulamıyor karşı rakip. Uğraşıyorlar lan. I need heal. Sky. Thank you. <gasps> O nasıl bana gelir oğlum? <laughs> Ya birader biz bu maça operatör oynamaya girmedik mi? Benim operatörüm nerede? Atan yok. Para yok. Yetmiyor. Aha onda operatörüm. Vallahi onda. Onu vurup almam lazım. Ama buraya bomba yok. Atmamış. Alamadım. En azından entry'mi aldım. Galiba bu el B eli arkadaşlar. Ben bu sefer A'da başlamıştım yine ama o B'ye yetişirim. Aynen B ile. Aa biri burada lan. Güzel. Sarının arkasına pikleyip vurmadık mı? Ejder.
Yerleştirildi.
Ah oğlum sinirlen sinirlen. Bak sen ejderhasın. Efendim daha çok daha çok sinirlenmen lazım. Bu az sinir. Buraya keseceğim arkadaşlar. Biri var ya bombaya eğer teplerse kesinlikle. Bu bombayı kim kurdu ama? Ya bombayı kuran site'daysa? Can you fake defuse?
Bir düşman kaldı.
Can you fake defuse? Bana değmesin oğlum bu. Defuse defuse defuse. I cover you defuse. Defuse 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 defuse.
Nice lan. Nice. Oğlum o değil de adam bak bomba şey yapıyordu. Ultiyi bombayı çözene atıyordu. Yanlışlıkla ultiyi yedim. O kötü oldu. Ben orada yemesem daha %100 kazanırdık. Reis'in ve Jett'in ultisi var. Net A eli geliyor, haberiniz olsun. Bak net. O yüzden bu sefer buradan peeklemeyeceğim. Benim buradan peeklediğimi biliyorlar. Buradan bir tane kill çıkartacağım. Geri gideceğim. Sonra şurayı vuracağım ya da direkt buraya cross koyacağım. Burayı vuracağım. Hangisini yapsam emin olamadım şu anda. Aferin Cenk. İbo sakın buralara koyma. Zaten burayı bir tanesini ayıkladık. Birini de ayıkladık. Kafamı çarptım ama biri galiba üstte ne? Zıplasana bir de. Erkek sen gel. Bu sefer daha agresif peek atmanın vakti geldi. Herhal üstlerden peekledik. Alttan peekleyeceğim. Ve emin olup beklemeyecekler arkadaşlar bu peek'i. Bence. Öyle düşünüyorum. Evet, beklemeyecekler çünkü kimse A'ya gelmiyor. Zaten trapler var, sorun yok. Evet, orada dash atabilirdim de bilerek atmadım bana atmayacağı için. Bana atsaydı direkt dash'i koyacaktım. Direkt. Şu bir. Zınk. Üste çıktık. Soldan peekledik. Ne?
Bir düşman kaldı.
Aa, beni Reyna vurmamış. <gasps> Yemin ederim Reyna çevirdi zannettim. Bak chat. Oğlum beni kim nereden vurdu? Buraya tekrar istiyorum. Soldan peekledik. Ne? Çemberimde gül o ya. Operatörü oynarken Jett'te bu arada full agresif oynamamıza hiç gerek yok. Yani buradan da böyle bir cross koyabilirim. Çok salt bir cross. Yani asla ekstra bir cross değil. Size %100 kill çıkartacak bir cross. Ondan sonrasında şuraya zıplayıp tekrardan üstte cross koyarsanız yine avantajlı olabilirsiniz. Zaten gördünüz Sova'yı. Zınk. Ama benim gibi hayvanlık da yapabilirsiniz. Böyle yüzsüz gibi ilerlemeye devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu çok gerekli bir hareket değil. Sadece eğer video çekiyorsanız kill dogluk yapacaksınız ya da video çekmiyorsanız bile size birer
Ne koyacağım ya?
havada mit kokusu var. Kurtaşlı birisi. Ama kimse görünmüyor. Bizimki kurdu açmış. Burada da ulti açmış. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Git desek de, Jett difference atsak da, Skye I need your heal. But there is a ulti hayvan gibi. Ekonomimiz iyi zaten ya. Şu anlık diye ölsem de sorun olmaz bence.
Bir düşman kaldı.
Abi bu arada gerçekten oyunun en iyi operatörlerinden bir tanesi arkadaşlar. Yani bana şu an deseniz ki yağmacım bu mu? Çok arada kaldığım bir durum bu benim. İkilem, fena ikilem yaşıyorum yani. Ama şu an taze geldiği için Ejder diyorum şimdilik. Ama tekrar yağmacıya kaybediyor. İkisi de. Karar size bırakıyorum. Ve hissediyorum. Hislerime güveniyorum. Hislerime bu saatten sonra güvenmiyorum. Deyince onu kadar.
Şiş. Aha.
Bir düşman kaldı.
Oğlum manyağa bak. Psikopat mısın sen?
Spike saldıran başlangıcı.
Can you heal me Skye? Ben bu Skye'le iyi anlaşıyorum ha. Kendime buddy buldum. Can buddy. Bana heal veriyor. Heal buddy. Bu zamandır üstten piklemedim. Üstten piklemenin vakti geldi. Bence. İşte görünmüyor. O zaman şöyle bir hareket yapmadık mı? Yaptık. Alayı B'ye gidiyor arkadaşlar. Yani şu an zaten arkaya bak.
Spike yerleştirildi.
Bakmamaları lazım diyecektim.
Eğlence bitti.
Bakın şimdi. Bak şimdi bak. Bu arada midden gideceğim. Skye kurt atıyor. Skye ısır oğlum onu. Helal lan Skye. Helal lan Skye. Oğlum Skye senle bitirim ikiliyiz ha. O bro, oğlum Skye how did you die bro? Bas nerede acaba?
Aa, kassanız alırdınız belki.
Önden direkt gidiyor ring. Şerifingo elimizde var. Dash'imiz var. O kimseye göstermediğine göre yakın temiz. Çok rahat bir şekilde burada koşturabilirim demek oluyor bu. Tertemiz. Oh pırıl pırıl. Tamam, buralar pislenmiştir diye tahmin ediyorum. Evet, biri orada. Bir tane pislik burada.
Spike A'da düştü. Düşman yerde.
Oğlum. Ne oluyor lan? Aa shit. Aa Q'm gitti. Buraya normalde direkt çıkacaktım ama Q'larımı kullandığım için yanlışlıkla çıkamıyorum. Çıkamıyor. What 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 what. Drone'u takip etmek önemli. Ama kimse görünmüyor. Şuraya bir bakalım da şöyle. Yine yok. Sağa bak lan sağa. Lan oğlum sağa bak lan. Lan sağa baktın mı lan? Ben de öyle düşünmüştüm.
İyi uykular. Ayakta kalan son.
Aa gördü. Ultimizi açtım. Şimdi öncelikle ben CombatRy selamun <laughs> aleyküm diyormuşum. Böyle bir alana giriş yapalım.
Spike B'de düştü.
Alana bir girişimiz var. Bir de arkadaşlar çıkışımız var. Aha. Aa!
Bir düşman kaldı.
Ama nasıl 84 ya? O kadar uçarak ateş ediyorum oğlum. Hadi takım yürüyün oğlum be. Yeter artık. Bitirmesek mi maçı? Ne yapsak ya, anlamadım. Beşimiz de gördü galiba. <laughs> Güzel ok. Bunun arkasını bir alalım arkadaşlar. Aa bu kötü oldu. Kaç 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 kaç. Oo bu bayağı kötü oldu. Neyse kaçtık hemen. Bunlar çıkacak buradan. Sinirliler. O Viper'ı vurmak için bence biri çıkacak. Çıkmadı. Okey. Yalnız Viper üstüne ben hiçbir şey göremiyorum. Pek yapacak bir şey kalmadı galiba benim için.
Dolduruyorum.
Aha yaptık. İyi var. <laughs> Arkadan geleni vurduk. Tamam güzel.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Ah. Aha Viper sildi.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Diğeri nerede? Burada. Zınk.
Helal.
Çekilin yolumdan.
Zınk. Aha deşat. Oğlum vurun lan şunu. Helal lan takım. Biri de oradan yedim ki ben. Öldün ki. Ne? Last minus 90. Nice guys. GG. Evet dostlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Alevli ejderli operatörlü bölümümüzün de sonuna gelelim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız kısa kesiyorum. Abone olabilirsiniz. Yeterli. Başka bir beklentim yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.